Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte elimde altı yüz kupalı bir altı yüz kupalı ve otuzuncu kademeye kadar getirmiş bir Brawl Pass'li bir hesap var elimde. Bu benim yan hesabım aga. Sabahtan beri bunu uğraşıyorum kasmaya. Bugün ne yapacaktık? Kutu açılımı yapacağız. O lafı fazla uzatmayalım. Öncelikle videoya geçmeden aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İlk önce elli altınımızı alarak başlayalım. İlk önce oran yükseltmek için şunu elmasları falan toplayacağım. İlk önce altın, sonra güç puanı, en sonunda elmas abi. Altınlarımız bitmiş. Şunda tabii çok karakterimiz olmadığı için hemen koltuğumuza verelim. Koltuğumuz, şiirimiz falan, onlar da çok kupa gördüğünüz üzere. Sonra savaş kutularını açacağım. Dur elmasları da alalım. yirmi elmas, on elmas da belki büyük bir kutu açacak kadar elmasımız çıkar. İlk önce savaş kutularına hemen başlıyorum. En başa geliyoruz. Savaş kutularından bana ana hesabıma savaş kutusundan Spike çıkartmıştım ben. Bir şey gelmiyor tabi. Buradan daha süper enderlerim, daha enderlerim bile yok. Barley falan. Barley, Alper, Rosa. Onun için işimiz kesat yani. Şuradaki savaş kutularını da açtıktan sonra büyük kutular ve asılan büyük kutular ve büyük kutulara geçebilirim. Büyük kutudan bir şey verseydi çok güzel olabilirdi ama hemen. Ay, büyükten. Ve ilk karakterimiz Rosa. İlk karakterimiz Rosa. İkinci karakterimizi ikinciden bir şey vermiyor. Üçüncüden bir şey vermiyor. Kutu açılımlarını ben çok seviyorum. Lan dur, yanlış yanlışlıkla mega kutu açmama net karakter gelecek. Ne verdi? Rico süper ender. Güzel abi, olsun. Şöyle bir oranlarımıza da bakalım gelmişken. Şuradan bakalım hemen. Şöyle hop. Efsanevi oranımız on bir sıfır nokta on bir on birmiş. Gizemli savaşçımız yirmi beş, destansı elli altı, süper ender yüzde en çok olan ender savaşçımız. Ve burada neden şey gözükmüyor? Adı neydi onun? Kromatik niye gözükmüyor? Ya da ben mi göremiyorum? Hesabı. Herhalde bu şeyler hani kromatik yokken gelmiş herhalde. Şu ana kadar kaç karakterimiz var? Çili'yi saymazsak iki, üç, dört. dört karakterimiz var şu anda. dört karakterimiz var. Şuradan büyük kutuları açarak devam edeceğim. Hop, bir şey vermiyorsun. Bir tık parlasa çok bayağı güzel olacak abi. Keşke ama bakalım büyük kutumuz yok buralarda. Brawl Pass'te bir kademe açayım abi. Direkt otuz elmasa bir mega kutu almış olayım yani. Buradan büyüklerimi açıyorum. yetmiş yedi altın yazıyorsun, bizi bitiriyorsun be. Bir on altı altı yaz bir karakter vermesi yok mu? altmış. otuzlarda verse en azından bir karakter alın bir tane ya.
altmış iki böyle büyük altın yazarsa yani mega kutudan bile bu kadar yazıyor yani. otuz yazdı, ne geliyor? Efsanevi mi veriyorsun Penny? Olsun abi, süper enderleri daha üç tane daha süper ender var. Onları da megalardan büyüklerden çıkaracağımı umuyorum. Bir şey vermiyor. Bir şey veriyor mu? Vermiyor abi. Herhalde bu son iki mega kutumuz var. İlk önce bunu mu açsam onu bunu açacağım tabii ki de. Ve açıyorum. Mega kutudan beş yazıyor be. beş yazdı. Son büyük son mega. Açıyorum. Bir şey vermiyor. Şöyle bir bakalım. Toplamda bana abi iki üç iki daha iki dört dört üç daha yedi karakter çıktı. Hatta bunları da alalım. Belki savaşlardan bir şey çıkarsa çok güzel olur. Kolta basıyoruz. Savaş kutusundan bir şey vermiyor. Jesse'yi buradan alıyorum direkt tek tıkla. Sonradan buradan bunları da alıyorum. Bunu da kolta veriyorum abi. Yan hesabım bu benim. Yan hesabımla alakalı video gelmesi için aşağıda videoyu kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle hatta seviyelerini de yükseltelim karakterlerimin. En fazla altı seviyeye kadar yükselteceğim. Çünkü yedi seviyede aksesuar ve yıldız gücü çıktığı için karakter çıkmayabilir. Öyle kutuları açılımları için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya on like ve üstü gelirse yeni bir tane gelecektir, haberiniz olsun. Bu arada içeriklerimi severseniz YouTube Türkiye'de daha yeni bir kanalız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şöyle şeyleri de basıyorum ben. Ve bu kadar. otuz birinci kademede maçımızı bitiriyoruz. Size de aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Dileğiyle. Bay bay.